Merhaba. Eskiden bu videoları kendi kendime çekerdim. Ama madem bir günlük yapıyoruz ve madem paylaşıyoruz bir şeyleri, bu kadar yalnız hissetmek çok boktan ya. Ama nasıl biliyor musun? Böyle sanki herkes kalabalık, ben bir başıma. Öyle yalnız hissettiriyor bazı şeyleri yaşamak. Herkes senin hakkındaki iyiyi biliyor yani. Şöyle yaparsan iyi olur, böyle yaparsan iyi olur. Şunu yapsan senin için daha iyi. Ben olsam bunu yapardım. Ben yapmazdım ama. Ben o dediklerini yapmazdım ya da benim için onlar iyi değil. Ve büyük bir coşku içindeler ya. Yani sanki sen onların dediklerini yaptığın zaman huzura erişeceksin. Yok. Her yiğidin gönlünde bir aslan yatar derler. Benim de hayatta istediğim çok şey var. Haklı olarak. Ama kavuşamadıklarımın sayısı o kadar çok ki. Mecbur olduklarımın sayısı o kadar çok ki. Bazen gerçekten hiçbir şeye devam etmek istemiyorum. Buna yaşamak da dahil. Daha sonra bakınca acaba mızmız bir çocuk gibi kenarda ağlamış mıyım diye düşüneceğim belki. Bilmiyorum. Ama mızmızlık bile olsa ağlamak istiyorum ya. Yani bu kadar anlaşılmadığım bir hayatta ağlamaktan başka yapacak bir şey bulamıyorum. Çok zor.